Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz bu videoya da. Bugün eşim Mina ve ben GANGNAM'A gidiyoruz. Mina'nın audition'ı var. Böyle reklam filmleri, işte fotoğraf çekimleri falan için bir yerden aradılar bizi. Gelmek ister misiniz diye. Biz de hadi bakalım bu sefer kabul edelim dedik ve gidiyoruz. Yaklaşık bir saatlik falan yorumumuz sürecek. Arabayla gitmiyoruz. Eşim Seul taraflarını arabayla gitmeye karşı. Asansör geldi. <laughs> Asansörle çıkacağız. Neyse işte. Bugün oraya gideceğiz. Ben de dedim ki yani seçilmese bile bir anı olmuş olur bizim için. Böyle kamera testi gibi bir şeye sokacaklar. Eğer seçilirse böyle reklamlarda falan oynayabilecek. Bugünkü kombinimiz de böyle. Şimdi ikinci aktarmamız bitti. Üçüncüye gidiyoruz. Birkaç durak sonra da ineceğiz. <laughs> Mina şimdiden kamera testi için hazırlanıyor. Kore'de yaşadığımdan beri Gangnam'a üçüncü kez filan gidiyorum. Birincisi hanboğumu diktirmek içindi. İkincisi de bir şey için tekrar gelmiştik buraya. Üçüncüsü de bu sefer oluyor. Burası çok eski bir metro. Kapılarına bakar mısınız? Normalde böyle tamamen kaplı olur ya, bunlar biraz farklı. Şimdi Mina ile eşim su almaya gittiler. Mina geliyor. Aldın mı su? Ha, geliyor. Metro geliyor, metro. Şimdi Gangnam'a geldik arkadaşlar. Kaç dakikamız var girmek için? Yarım saatimiz falan var ama biz orayı bulana kadar zaten yarım saatimizde dolar. Olmadı oralarda bir yerde bir kafeye otururuz tam vaktinde gitmek istersek diye. 2 saat sürdü yol, şaka gibi. Çok uzak. <laughs> Yani Gangnam'a gelmeme sebeplerimden en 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 büyüğü de bu zaten. Sabah 10 gibi evden çıktık. Saat 2'de 1'de buradayız işte. Bu da bunu, bir de bunun dönüşü var. Öyle düşündüğünüz zaman baya baya uzun sürüyor. Sonunda Gangnam'dayız.
앞에 잘 보고.
Oy.
여기 이모랑 갔었네.
Ani.
아니, 맞아.
Böyle bir sürü yüksek binalar var. Sonunu bile göremiyorsunuz. <laughs> Burada çok garip şeyler göreceğiz sanırım bugün. Burası Kore'nin en zengin şehirlerinden birisi arkadaşlar. Genelde işte böyle modern, işte moda şeyleri, fotoğrafçılıklar falan filan hepsi burada oluyor.
와, 예쁘다. 아빠는 따로 어디 갔지?
Çekimler bitti. Biz daha kararımızı veremedik. Şimdi Popeyes'a geldik. İlk kez Popeyes'a geliyorum. Türkiye'de var ama ben hiç tercih etmiyordum. İlk kez hayatımda Popeyes'a gelmiş oldum. Mina kuşum da burada. Aşkım benim, aşkım benim.
벌써, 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 맛있는 거 먹으러 왔다.
<laughs> Getir bakalım.
짜잔, 미나코 치킨.
Tada! Tavuğumuz var, bisküvi var, patates var.
딸기잼이 없네. 케첩만 주네.
Yemeğimizi yedik. Ben 2 tane bisküvi paketlettim arkadaşlar. Reçelle yenilenlerden. Baya güzeldi tadı. Eşimi bekliyoruz. Eşim lavaboya gitti.
나도
<laughs> 2 katlı otobüs de var. Turist otobüsleri.
Evet, sonunda eve gidiyoruz. Son metroya bineceğiz artık. Az önce şu yola baktım da korkunç, garip geldi. <laughs> Gel anne, hayır hayır hayır. Hemen her yere tırman. Saat kaç olmuş? 3.30. Az önce Mina'ya iced tea aldık. İçişine bakar mısınız? Mina bakayım sana bir. <laughs> Sevimli spaya.
냠냠냠.
<laughs> Sonunda çantamı eşime pasladım. O kadar ağırlaştı ki içinde bir sürü şey var. O yüzden eşime dedim de artık taşıyamıyorum ya. 10 kilo oldu çanta. Neyse, her Koreli erkeğin omuzunda eşinin çantası vardır arkadaşlar. Bu bir Gizem atasözü. Eve geldik arkadaşlar. Yani eve geleli aslında bir buçuk saat falan oldu. <laughs> Yediğim şeyler midemi çok mahvetti. Yani dün de çünkü benzer böyle kızartma tarzı şeyler yemiştik. Bugün de yedik, o yüzden midem çok kötü. Şimdi bu gittiğimiz yer arkadaşlar böyle bir nasıl anlatayım, menajerlik şirketi gibi bir şey. Şöyle yapıyorlar. Şimdi sizden bir ücret talep ediyorlar ve işte çocuğunuza sadece 4 ders veriyorlar böyle şeyle ilgili filan. Fotoğraflarını çekiyorlar böyle hani ajanslara filan göndermek için. Ve işte iş geldiği zaman da çocukları öneriyorlar ve onlar da seçiyorlar. Neyse, yani bize söyledikleri şey ile oraya gittiğimizde öğrendiğimiz şey birazcık farklı oldu. Sonra çok şey yaptılar, aceleye getirmeye çalıştılar. İmzalayın, bugün imzalayın, bugün karar verin tarzında. Işık yanacak birazdan. Yani bilmiyorum, içime sinmedi benim. Eşimin de içine sinmedi. Biz bir düşünelim öyle karar verelim dedik. Ya Mina seviyor kameranın karşısında olmayı ama işte çok emin olamadım. Böyle çok alelacele bir şeyler yapmaya çalıştıkları için pek beğenemedim. O yüzden geldik bakalım. Henüz karar vermedik. Bu arada talep ettikleri ücret de 1750 dolar filan. Başka yerlerde 3000 dolar civarı filan alıyorlarmış. Sırf bu işlem için. Yani hani gel model ol değil de biz işte model olabileceğin yerleri şey yapıyoruz sana ya da oynayabileceğin, yani menajerlik şirketi gibi bir şey, arabuluculuk yapıyorlar.
Bilmiyorum, henüz karar vermedik ama işte Seul'e gidip gelmiş olduk. GANGNAM'A gidip gelmiş olduk. Öyle.
만들어줄 거예요.
Çok çok nefret ediyorum şu ışıktan. O kadar nefret ediyorum ki senden.
나왔으니까.
Evet, minik çaplı diskomuz sona erdi.
아빠 안녕히 가세요. 아,
뽀뽀.
잘 다녀와요.
알았어.
조심히 가세요. 하나, 둘, 셋.
화이팅!
예!
엄마 아빠 안아줘 이렇게.
화이팅! 안아줘.
또 올 건데 왜? 거야? 이렇게 보고 싶었어? 아빠가? 좋아 뚝.
<laughs>
갈게.
조심히 가. 빠빠이.
갈게, 안녕.
<laughs> 자, 우리도 할머니랑 만나러. 울지 마. 괜찮아, 미나. Şimdi kayınvalidemle buluşmaya gidiyoruz. Mina'nın kreş çantasını geçen cuma günü onların evine bırakmıştım. Hafta sonu gideriz diye de hafta sonunda gidemedik. Şimdi şurada buluşacağız. Çantayı alıp eve geçeceğiz biz. Evin kapısı çünkü yarım aralık. Yani kapalı gibi duruyor ama açık. Ve her şeyim evde. Telefonum ve cüzdanım, paralarım. <laughs> Mina birazcık ağladı babası gidiyor diye. Bana biraz küçüklüğümü hatırlattı. Benim babam da göreve giderken ben de böyle peşinden çok ağlardım. <laughs> Her şey geçiyor arkadaşlar. Her şey unutuluyor. Allah can sağlığı versin herkese. Herkesin babasına uzun ömürler versin. Amin. Babaanne bekleme şeysi. <laughs> Mina şaklanma annesinin kuzusu. Turşihan.
힘이 무서워.
Rızık zamanı anneciğim.
힘이 무서워.
<laughs> 괜찮아, 괜찮아, 괜찮아. Şimdi Mina ile Korece çalışacağız arkadaşlar. Okula başlamasına az kaldı. Ve Kore'de birinci sınıfa başlamadan önce çocuklar okuma yazmayı öğreniyor. Dün Mina'yı birazcık test yaptık. O şeyi biraz geriydi arkadaşlar. O yüzden tekrardan şöyle düzenli bir şekilde ders çalışacağız. Böyle kitabımız var. Eşim yeni aldı bunu. Dedi bunu bir an önce halledelim. Çünkü geç kalırsa onun için eğitim hayatı çok zor olacak. O yüzden şimdiden başlayalım dedik. Harflerden başlayacağız. 이게 무슨 글씨야? 이거.
아,
아, 맞아. 써봐, 여기.
아, 두 개?
똑같은 말로 해야지. 아, 야, 어, 요, 오, 요, 우, 유, 으, 이.
아, 야,
아, 야, 오, 요, 오, 요, 우, 유, 으, 이.
알, 이, 이, 열, 이, 이.
Az önce makyajımı sildim arkadaşlar. Habire mesaj <laughs> geliyor. Instagram'a bir reel attım da çok tartışmaya açık bir şeydi. Neyse. Mina süt içiyor şimdi. Ondan sonra da uyuyacağız. Artık gece geç oldu. Burada böyle ufak çaplı bir kriz koptu. Burada ufak çaplı bir kıyamet koptu arkadaşlar. Birdenbire sel, gök gürlemesi falan bir sürü şey oldu. Sonra durdu işte. Kore'nin havasına hiç güven olmuyor. Ay gözüm de nasıl kaşınıyor. Kore'nin havasına hiç güven olmuyor işte. Eve geldim, evi topladım. 4 makine çamaşır yıkadım arkadaşlar. Onlar katlanacak ama onları yarın yapacağım. Artık yeter, yoruldum. Yediğim şey mideme çok dokunmuştu. O daha yeni yeni geçti. Birazcık ben de bir şeyler yedim. Çünkü ilk öğünüm de o benim. Ve son öğünüm olsun istemedim. Neyse yarın şeye başlayacağım. Bir hafta boyunca neler yiyorum videosu çekeceğim ve spor videosu. Bakalım, bir hedefim var. İnşallah onu yapabilirsem onu yapmış olacağım ve güzel olacağını düşünüyorum. Size de örnek olur. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Çok da bir şey yapmadık ama işte hep şey diyorsunuz ya. Eşinle boşandınız mı? Eşin niye videolarda gözükmüyor? Boşandığında saklıyorsun falan filan diyorsunuz ya. O söylentileri de bir susturmuş olurum. Yani gerçekten eşim böyle şey oldu. Devlet meselesine döndü böyle eşimin uzakta <laughs> çalışması. O yüzden bu da böyle bir aile videosu olmuş oldu arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, öpüldünüz. Bye bye.